Yırtıcı kuşlar için un kurdu kullanımı. Yırtıcı kuşların, atmaca, doğan, şahin ve benzeri, güçlü kalması ve kondisyonunu koruması için doğru ve dengeli beslenme büyük önem taşır. Un kurdu, özellikle takviye yem olarak kullanıldığında etkili bir protein desteği sunar. Un kurdunun yırtıcı kuşlar için faydaları, yüksek protein içerir, kas gücünü destekler. Enerji sağlar, kondisyonu artırır. Küçük porsiyonlarla kontrollü besleme imkanı sunar. Doğal beslenmeye destek olur. Doğru kullanım önerileri, un kurdu ana yem değildir, mutlaka takviye yem olarak verilmelidir. Günlük diyetin küçük bir parçası olacak şekilde ölçülü kullanılmalıdır. Genellikle eğitim, destek veya geçiş dönemlerinde tercih edilir. Atmaca, şahin, doğan, diğer yırtıcı kuşlar için destekleyici yem olarak kullanılabilir. Canlı ve taze un kurdu için w w w nokta canliyemonline nokta com.